Evet, şimdi kameralarımız Yeşil Elma Çiçekçilik takımından galip geldiniz. Evet, görüşlerinizi alalım maçla ilgili.
Kaptanım buyur.
Vallahi öncelikle biz diğer röportajımızda söylediğimiz gibi her maça galibiyetle başlamak istiyoruz ki öyle oluyor. Hedefimiz belli zaten. Şampiyonluk size de bunu bahsetmiştim. En kısa zamanda hedefimize ulaşacağız.
İnşallah. Başkanım, siz ne diyorsunuz?
Valla kaptanın söylediği gibi biz mutlaka bu yarıştan birincilikle çıkacağız ama tabii fair play doğrultusunda gayet dürüst, hiçbir zaman herhangi bir sakatlık göstermeden, görmeden şampiyon olacağız. Bunu size şimdiden söyleyelim.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür.
Bugüne de ayrıca çiçekçilik firması olarak 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı nedeniyle karşı takıma ve hakeme çiçek armağan ettiniz. Gerçekten ince düşünceniz için de teşekkür ediyoruz ayrıca.
Biz teşekkür ederiz. Mesleğimiz icabı tabii bu da ayrıca. Bundan sonraki devam edebileceğimiz bütün maçlarda mutlaka bunu zaten tekrarlayacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Herkesin
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Gençlik Bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.